Herkesteyiz. dört yüz seksen birimiz var. J N S koduyla bakiye ekleyebilirsiniz. Şaşırı mevcut yöntemler. Günlük gibi katılmayı unutmayın. Şimdi yeni eventimiz var. Spooky Family. Event kasası deneyelim. Hollow. Bir adet. Haydi oğlum. Bir Hollow. Kötü. Very bad, very bad. on eksideyiz. Bir tane daha. Bir tane daha. Mecha Industries o kadar kötü değildir de bize kötü olan geldi. Yine on. on on eksiye düşüyoruz ama nereye kadar gidecek? Oha be. Şuradan bir tane yüksek vurman lazımdı kral. Random atacağız. on x gelirse güzel olur. Ah lan. Ucu ucuna gitti. Watching kasası var. Bundan deneyelim. Bir bıç. Kill confirmed kötü. kırk altı. Yok. Bunun, bu kasada bir şey atmadı. Aura Fus. İlk defa duyuyorum. Bakalım. Duymasaydım daha iyi olurmuştu. Bu ne kanka? Dalga mı geçiyorsun ya? Hiçbir şey atmama serisine hoş geldiniz. Rip to the Knife'dan yüksek bir bıçak vuracağız haydi. Ya kanka. Ya olmuyor böyle ya ama. Dalga geçer gibi. Hiçbir şey atmaması çok kötü. Üçlü bir skirmish. Bıçak bıçak vulkan. Bir şeyler at. Abi. Lan oğlum at artık. Bak bıçağın üstünden geçti. Ucu ucuna. Bugün atacak umarım, bekliyoruz. Dragonfire'la Hyper Beast topluyor biraz. Şu ortadaki bok gibi. Yok abi. İmkansız ya. Burada da bir kasa varmış özel. Green kasası, blue kasası, yellow, rainbow. Abi. Lore kasasından bir adet bıçak vurursak güzel. iki yüz elli beş faktörünü StatTrak. Ya yine zarardayız abi. Böyle bir şey yok ya. Oğlum böyle salak bir sistem olamaz ya. Premium kasası. Haydi oğlum.
Gördüğünüz üzere görüyorsunuz. otuz yediye dört verdiği için çok güzel bir kasadır. Premium kasasını çok öneriyorum. Hatta beş dolar vereyim diyor. Üzmeyeyim diyor. Dalga mı geçiyorsun ya? Dalga geçiyor galiba. Galiba dalga geçiyor. Yani saçmalık arkadaşlar. Başka bir şey değil. Saçmalıktan başka bir şey değil. Tamam bir olur iki olur ama bir tane de atman lazım be. Bir adet Diamond on Sanji Diamond açıyoruz. Print Stream Deagle'ımızı alıyoruz. Daha çok üzülüyoruz. Glock Fade'in üstünden geçme işte. Glock Fade'i at direkt kral. yüz otuz birimiz var. Kasa savaşı otuz birlik A W P kasası. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Sol daha iyi. Bizde. Nasıl abi Phobos'u Meno var olarak gördüm. sekiz dokuz dolar var şu an ortada. Bizimkisi iyi. Şuradan bir yüksek bir şey atsan Mamma Mia olacak. Mamma Mia olacak. Bize atacaksın tabii. Karşıya atmayacaksın. Şu an altmış altı dolar var. Ve o Pink to the Pot'a bak. Güzel. otuz bir verdik, doksan dört aldık. İşte bak bunu kasalarda yapman lazımdı kral. Böyle yapınca anlamı kalmıyor. Anlıyor musun? yüz beşimiz var, tamam mı? Ee, bir adet bundan Yellow diyelim, StatTrak diyelim, Bravo diyelim. Ee, bir bundan, bir bundan, bir de bundan dersek güzel. Dörtlü oluşturuyorum, yüz doksan iki. Kasa savaşı full oynuyoruz ve çıkıyoruz hadi. Haydi. Bizimkisi iyi lan. Nasıl iyi değil abi? Şaka mısın ya? Of. Ne anladım ben bu işten kral? Gidip atacaksan dandik şeyler atıyor ya.
Kaybettik. Al. Şuradan bir imkansız olması lazım ama o da impossible olduğu için. Evet. Kod J N S'i şöyle bir imkansız bir upgrade yapacağım. Gelir ha. Kod J N S'i görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.